Kingston Türkiye YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda bir kampanya düzenlemiştik ve aranızdan bir şanslı arkadaşımıza bu U S B belleği hediye edeceğimizi söylemiştik. Ee, kampanyamızı katılımlar iyi olduğu için bir hafta daha uzatma kararı aldık ve bugün itibariyle kazanan arkadaşımızı açıklayacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen kazanan arkadaşımızın adını sizlerle paylaşıyorum. Emre Konukçu, elimde tutmuş olduğum bu U S B belleği kazanan arkadaşımız oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Ürünü en kısa sürede bize belirtmiş olduğu adresle tarafına göndereceğiz. Aynı zamanda bir iletişime geçeceğiz adresini doğrulamak için Emre. Bu U S B bellek senin. U S B belleklerle ilgili merak ettiğiniz şeyler için buradaki videomuzu izleyebilir veya yeni bir S S D almayı düşünüyorsanız S S D'ler hakkında merak ettiğiniz sorularınızın cevaplarına buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kingston Türkiye YouTube kanalına buradan abone olabilir ve bizleri sevindirebilirsiniz. Sonraki videolarımızdan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle.